Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şekerpare tarifi sizlerleyim. Hazır şekerparelerden daha lezzetli ve çok hafif bir lezzet. Sonuna kadar izlerseniz tüm püf noktalarıyla, ayrıntılarıyla siz de bu harika lezzeti yapabileceksiniz. Hemen şimdi nasıl yaptığımı ilk önce malzemeyle birlikte başlayalım. İlk önce şerbeti için üç su bardağı toz şekerimi tencereme ekleyeceğim arkadaşlar. üç su bardağı toz şekerime dört su bardağı su ekleyeceğim arkadaşlar. Suyumu soğuk kullanacağım. Aynı ölçülerle su bardağımla e, suyunu ekliyorum. Birebir ölçü yapmayacağım. Çok ağır olmaması için şerbetimin, şekerparemin daha hafif olması için bu şekilde suyumu da ekleyeceğim. Ve on beş dakika kaynatacağım arkadaşlar şerbetimi. Hemen bu şekilde biraz karıştırıyorum. Orta göz ocakta pişireceğim arkadaşlar. Şöyle e, on beş dakika yaklaşık kaynatacağım şerbetimi. Kenarda sıcak sıcak bekleteceğim ki şekerparemin üzerine dökmek için. Şerbet çok önemlidir arkadaşlar. Çok cıvık kıvamda olursa şekerparelerimiz hamur gibi olur. Çok koyu kıvamda da olursa şekerparelerimiz içine emmez. Şerbetimiz o yüzden çok önemlidir. Hemen kaynadıktan birkaç dakika sonra limonumun yarım limondan birazcık az içine damlatıyorum ve hemen limonumu da içine ekliyorum. Bu şekilde şerbetimi on beş dakika kaynatacağım. Şerbetim yaklaşık on beş dakika geçti. Çok güzel kıvam aldı arkadaşlar. Şöyle birazcık karıştıracağım. Çok az bir iki dakika kısık ateşte de kaynatalım. E, bu şekilde hafif ve hemen kenara altını kapatıp bekletelim. Şerbetim kenarda beklerken ben de hemen hamur malzemelerimi çıkarıyorum. iki yüz elli gram e, tereyağı veya margarin oda ısısında bekletilmiş yeterli. iki adet yumurtam var, bir çay bardağı irmik ve bir çay bardağı pudra şekerim, yarım çay bardağı sıvı yağ, birer paket kabartma tozu vanilyam var, üç buçuk su bardağı unum var arkadaşlar. Gerekirse yine ekleyeceğim çünkü bazen kullandığımız malzemelerden e, un miktarı değişebilir. iki adet yumurtamı da ekliyorum. Ben yumurtamı da oda ısısında beklettim. Ve şimdi pudra şekerimi de ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde birazcık e, karıştıracağım. Hamurumun kıvam alması için birazcık bu şekilde karıştıracağım ki arkadaşlar. Hemen irmiğimi de ekliyorum. Vanilya ve kabartma tozumu da ekleyeceğim arkadaşlar.
İrmik, hangi irmiği kullanırsanız hiç önemi yoktur. Ben e, normal e, bir irmik kullandım. İnce irmik veya hani iri irmik diye şekerparede hiç e, önemi yok. Her türlü irmiği kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu şekilde biraz spatulamla karıştırdım ve hemen unumu ekleyeceğim. Unumu da arkadaşlar yavaş yavaş ekleyeceğim. İki kısım ekleyeceğim. Güzel kıvam alması, şekerpare hamuru çok hassas bir hamurdur arkadaşlar. Yarısını ekledim. Şöyle elimle yoğuracağım. Burada üç buçuk su bardağı unum var. Ama eğer gerekirse yine tekrar ekleyeceğim. Geri kalan unumu da ekledim. Toplamda üç buçuk su bardağı un ekledim arkadaşlar. Tabii ki verdiğim un ölçüsüne göre değil, siz hamurunuzun kıvamına göre ayarlayın. E, kullandığım malzemelere göre veya un markasına göre bu değişebilir. Ben iyicene güzelce yoğuruyorum ki şekerpare hamurumu kendine gelmesi için. Şöyle alıyorum elime, bakıyorum. Bakın hamurumda hiç dağılma yok. Çok harika bir hamur oldu. Ama yarım yemek kaşığına yakın birazcık un ekleyeceğim. Şöyle hemen serpiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Fazla eklemeyeceğim. Ve hemen şimdi tekrar yoğuracağım güzelce hamurumu. Şekerpare hamurunu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel kıvam alır arkadaşlar. Ve eğer çok sert yaparsanız hamurunuzu şerbeti içine çekmez ve e, hafif dağılma olur şekerparenizde de, e, hamurunda dağılma olur arkadaşlar. Bakın mermere de alıyorum. Bu şekilde güzel yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel esnek bir hamur oldu. Şekerparenin en güzel hamur şekli budur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi mermerde güzel tezgahımın üzerinde yoğurdum hamurumu. Bakın şekerpare hamuru bu kıvamda olacak arkadaşlar. Hamur kesinlikle parçalanmayacak. Bakın görüyorsunuz çok yumuşak ve harika güzel esnek bir hamur oldu. Hamurumda hiç parçalanma yok. Çok güzel bütün pürüzsüz bir hamur oldu. Bir iki dakika beklettim şekerpare hamurumu ki kendine gelsin diye arkadaşlar. Bakın birazcık bekletirseniz çok cıvık gibi görünen hamur kendine gelir. Evet, şimdi ceviz büyüklüğünde alıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar aldım. Yağlanmış tepsime dizeceğim. Yağlı kağıt sermeyeceğim arkadaşlar. Şerbetini de bu tepside vereceğim için hafif altını yağladım ve bu şekilde aralık bırakarak, çünkü piştikçe şişme olacak, şerbetini de verince şişme olacağı için çok e, hamurlarını birleştirmiyorum. Aralık bırakacağım. Ceviz büyüklüğünde parçalıyorum. Hafif avucumun içiyle bastırıyorum.
Gördüğünüz gibi hamuru çok önemli. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, verdiğim un ölçüsüne göre değil, bazen malzeme ve kullandığınız un marka kalitesine göre değişebilir. Şekerparenin en önemli e, dikkat edilmesi gereken konusu bu hamurudur arkadaşlar. Hamurun kıvamı çok önemlidir. Pürüzsüz olacak. Hamurun parçalanmaması lazım arkadaşlar. Çatlamayacak hamur. Hamurum bitene kadar bu işlemi devam ediyorum. Bir tepsilik şekerparem oldu arkadaşlar. Tam bir tepsi ölçüsünde yaptım hamuru ve şimdi üzerine fındıklarımı batırıyorum. Siz fıstık da kullanabilirsiniz bu işlem için. Ceviz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fındıkları içine iyicene gömüyorum ki pişerken üzerine çıkmaması için fındıklarım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için de zil sesi butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada fırınımın arkadaşlar hemen e, açtım. yüz seksen derecelik fansız ayarda e, en alt rafın bir üstünde pişireceğim. Orta rafta pişirmeyeceğim. Orta rafın bir alt e, rafında pişireceğim arkadaşlar. E, fındıklarımın üzeri çok kızarmaması ve e, şekerparelerimin ağır ve güzel pişmesi için. E, fırın e, derece ve ayarına göre bu ölçüler değişebilir. Ben yaklaşık fırınımda otuz beş kırk dakikada pişireceğim. yüz seksen derecede fansız ayarda pişireceğim. Hemen fındıkları da ekleme işlemimi gerçekleştirdim. Şimdi hemen dediğim gibi ısıttım fırınıma. on dakika yaklaşık ısıttım. Pişirmeye gönderiyorum. Şekerparelerim fırından çıktı. Yaklaşık kırk dakikada pişti arkadaşlar. Dediğim gibi fırınınıza göre değişebilir bu süre. Benim kırk dakikada şekerparem tam kıvamında pişti. Hemen şimdi şerbetini üzerine dökeceğim. Üzerine arkadaşlar hemen şerbetimi sıcak döküyorum. Fırından çıkan sıcak şekerparelerin üzerine sıcak şerbetimi döküyorum. Kaynar değil şerbetim, sıcak arkadaşlar. Eğer soğursa şerbetiniz birazcık kısık ateşte sıcak kıvamına getirebilirsiniz şerbetinizi. Her yerine eşit şekilde dağılacak şekilde şerbetini döküyorum. İrmikli tatlılar e, birazcık bekledikçe daha güzel oluyor arkadaşlar ve şerbetini çabuk çeker. O yüzden şerbetini tam bu ölçüde yapın. Size fazla gelmesin şerbet, tam kıvamında oluyor. Yavaş yavaş döküyorum ki bütün üzerine eşit şekilde dağılımı için.
Bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hazır şekerpare tariflerinden daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Hem hafif hem de çok lezzetli bir şekerpare tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bir tane şekerparemi şöyle kenara aldım. Bu kenardaki şerbetimle arkadaşlar üzerine yine tek tek şerbet gezdireceğim. Daha güzel e, şekerparelerim şerbetini çekmesi için, kuru kalan e, üzerinde kuru kalan yerler olmaması için bu şekilde de dökeceğim. Şekerparelerimi şerbetli işlemim tamam arkadaşlar. Şimdi sizler için servis yapıp tadına bakmak istiyorum. Özel davetlerde kendiniz için yapabileceğiniz harika bir hafif tatlı, mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben sizlere göstermek için fazla da dinlendirmedim. Ve yaklaşık bir saat geçti. Bakın çok güzel bir kıvamda şerbetini de aldı. Her yerine eşit şekilde dağıldı. Kıyır kıyır oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.